Şimdi buradan arkadaşlar yeni bir dosya açalım. İnşallah bugün açar. Evet, açtı. Şimdi üst düzleme bir tane ne çizelim? Dikdörtgen çizelim hemen. Ölçüleri kaç olsun? Söyle bakalım bir ölçü.
100 diyelim hocam.
120. Öbür taraftaki ölçü kaç olsun? Burası
100'e sabitleyelim.
100 mü olsun? Tamam. Evet.
Evet hocam.
Şimdi bir de arkadaşlar delik deleceğiz, değil mi? Mesela şuralara delik yapabiliriz. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya. Şimdi akıllı ölçülendirmeyle mesela bunlar kaçlık delik olsun? Atıyorum 10'luk bir delik olsun. Değil mi? 10'luk bir delik var. Buradan da ilişki ekleyelim. İlişki ekle. Bu daire, bu daire, bu daire ve bu daire birbirine eşit olsun. Evet. Ardından şimdi deliklerin arasını ölçülendirmemiz lazım. Bu daire ile bu dairenin arası arkadaşlar kaç olsun? Atıyorum 60 olsun. Bu daire ile de bu dairenin arası kaç olsun? Atıyorum 70 olsun. Tamam mı? Buraya kadar. Yazısını da bu tarafa atarsak iyi olur. Bunun yazısını niye buraya attı?
Şöyle yapalım. Neyse, yazıyla uğraşmayalım. Burası da 70 oldu, değil mi? Şimdi bunun programını beraber yazalım. Hemen not defterimizi açıyoruz. Evet, not defteri. Not defterimizi açarken biz de bunu kalınlık verebiliriz. Atıyorum, buna bir kalınlık verelim. Ekranı görebiliyorsun değil mi Umutcan?
Evet hocam.
Tamam. Bu resme bir kalınlık verdik. Mesela kaç olsun? 20 olsun. 20.
Hocam bir şey söyleyecektim. Umut arkadaşımız giremiyormuş da canlı derse. Şifre istiyormuş.
Şifre istemez ya. EBA'dan gelsin direktmen.
Tamamdır hocam, bir yazayım.
Şifre istemez. EBA'dan gelirse şifre istemez. Tamam mı? Şimdi bunu arkadaşlar ne yapacağız? Deleceğiz. Şöyle bir delik. Gördünüz mü malzeme, yapacağımız malzeme bu.
Evet hocam, gördüm.
Evet. Şimdi tekrardan bir resme bakalım. Resme bakaraktan ne yapalım? Program yazalım. Evet. Tabii bu 70'ler ve 60'lar tam ortada gibi hesap edin. Tam ortada. Şurası bizim orijin merkezimiz. Tamam mı? Şimdi programımızı yazalım. Gelebildi mi?
Yok hocam, şifre istiyor diyor hala.
Ha, direkt Zoom'dan geliyorsa o yüzden şifre istiyor olabilir. Şifremiz
EBA'dan giriyorum dedi de hocam. Ben de anlamadım.
o zaman EBA'nın şifresini yazması lazım. Zoom'dan geliyorsa direkt Zoom şifresi isteyebilir. Dur ben şifreyi de söyleyeyim sana madem.
Tamamdır hocam.
Vitae. Şifremiz Vitae. Buradan gelebilir. Tamam mı? Vitae.
Evet. Şimdi birincisi arkadaşlar, program yazarken ne yapmamız lazım? Mesela delik delme çevrimlerini yazacağız ya. İlk önce mesela o delik delme çevrimlerini kapatan komut olan G80'i yazmamız lazım. İkinci olarak mesela hangi düzlemde çalışıyoruz? XY düzleminde. O zaman G17'yi yazmamız lazım. Başka ne yazabiliriz buraya? Mesela G54 yazabiliriz. Bunun ardından başka ne yazabiliriz? Mesela G90 yazabiliriz. Mutlak koordinatı değil mi? G54 neydi? İş parçası 0 noktasının koordinatıydı. Bu şekilde başlangıç komutlarını girebiliriz arkadaşlar. Mesela G42, G41 çalışıyorsanız eğer o zaman G40 komutu da yazabilirsiniz. Şimdi bunun ardından ne yapmamız lazım arkadaşlar? Tezgahı referansa gönderebilirsiniz. Ya da takım çağırabilirsiniz de. Tamam mı? Buradan takım çağırabilirsiniz. Tezgahı referansa da gönderebilirsiniz. Direktmen takım çağıralım. Mesela T01 bir numaralı takımı çağıracağım. Ne ile çağıracağım arkadaşlar? M6 ile çağıracağım. Tamam mı? Ya da referansa göndermek istiyorsanız nasıl yapıldığını görmek için G28, G91, buradan da Z0 yazdığınız zaman ne yapacak? Z ekseninde bir referansa gidecektir makinemiz. Ardından bir numaralı takımı çağırdık. 1 numara ve M6 dedik. 1 numaralı takımda ne olsun? Punta matkabı olsun. 2 numaralı takımda da 10'luk matkap olsun. Tamam mı? Şöyle T2'yi de hemen altına yazıyoruz ki tezgah onu hazırlayacak, hazır durumda tutacak. Değil mi? Şimdi bunun ardından ne yapmamız lazım arkadaşlar? Takımı çağırdık. Birincisi mesela parçaya hizalayabiliriz. X, Y eksenlerinde hizalayabiliriz. Bunun için ne yapacağız? G54 yazacağız. G54 iş parçası 0 noktası. Tamam mı? G54'e kaydettiğimiz için iş parçası 0 noktasını G54'ü çağırıyoruz. Ve buradan G90 mutlak konumlamayı yazıyoruz. Ardından G0 ile hızlı konumlama yaptıracağız.
Pekala. Hangi koordinatlara konumlayacağız mesela? Baktığımız zaman resme bakın. Deliğin bir tanesi değil mi? 60'ta, birisi 70'te. Ama bizim orijin tam ortada olduğu için değil mi? 30'a 35 diyebiliriz. Mesela ilk deliğimiz nerede bizim? Şöyle tuttuğumuz zaman şunu şöyle çevireyim. Şimdi kırmızı yukarı doğru bizim y ekseni olsun. Şu küçük olan da x ekseni olduğu zaman ne olur? X'ten 35 şuradakinin koordinatı değil mi? Y'den 35 artı 35, X'ten ise eksi 30 olur değil mi? Yazalım. X'ten eksi 30, Y'den ise artı 35 yazdık. Şimdi bunun ardından ne yapmamız lazım gençler? Takımı konumlandırdık. Takımı aşağı doğru indirmemiz lazım. Bunu da neyle yapabiliriz? G43 ile yapabiliriz. Değil mi? Ya da aslında bu konumlandırırken mesela devir de verebilirsiniz. Mesela onluk matkaba göre nasıl devir vereceğiz? Hemen hesap makinesiyle hesaplayalım. Kaç devir vermemiz lazım? İmalat çeliği işliyoruz. Varsayalım. Kesme hızımız 20. Yani VC değerimiz 20 olsun. 20.000'e böldük. 3,14'e değil mi? Bakın bu sınav sorusu olacak. Bu hesaplamaya iyi dikkat edin. Yine böldük arkadaşlar. Neye? Matkabın çapına. Bakın kaç devir çıktı? 636 devir. Biz bunu 600 devirle döndürebiliriz. Buraya mesela konumlarken değil mi? Ne diyebiliriz? S 600 M3, yani saatin yönünde dön. Konumladı ve saatin yönünde döndü arkadaşlar. Ardından aşağı doğru takımı aşağı doğru indirebiliriz. Punta matkabını diyelim. G43 yazacağız arkadaşlar. G43 L neydi? Boy, takımın boyunu, hani boy farkı var diye onu okutturacağız. Pekala. Takımımız kaç numarada? 1 numarada. O zaman biz ne yaptık? Boy farkını da 1 numaraya yazdığımız için ne yapacağız? H1 diyeceğiz arkadaşlar. Yani 1 numara takımının H'ını oku. Yani height yüksekliğini oku. Boy farkını oku diyeceğiz. Pekala. Bunun ardından ne diyeceğiz arkadaşlar? Z değeri vermemiz lazım. Buraya. Kaça kadar insin? Mesela Z 20'ye kadar insin arkadaşlar. Tamam mı? Buraya kadar anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Tamam. Bundan sonra artık neye gireceğiz? Çevrimi girebiliriz direktmen. Ya da bu Z20'den itibaren bir yanaşma daha verebilirsiniz. Size kalmış bir şey. G81 diyebiliriz. Ne diyeceğiz? Z diyeceğiz. Punta matkabıyla kaç milime kadar delebilirsin? 4 milim delebilirsin, 3 milim delebilirsin, 5 milim delebilirsin. Punta matkabının hani çapına kadar büyüklüğüne göre değişen bir şey. Mesela 4 milim girdik. Değil mi? Bunun ardından ne girmemiz lazımdı? İlerleme ve R değeri girmemiz lazımdı. Şimdi buraya ben R değeri mesela R5 dediğim zaman delik delmeye kaçtan başlayacak arkadaşlar? 5'ten başlayacak. Z5'ten itibaren delik delmeye başlayacak. Hani siz zaman kaybı olmasın diye R2 yazıp Z2'den de başlatabilirsiniz. Ve buraya F değeri gireceğiz. F değeri nedir arkadaşlar? Bunu da hemen hesaplayalım. Mesela normal tornada biz matkaba kaç veriyorduk? %5 veriyorduk değil mi? 0,05. Doğru mu? Bunu ne yapacağız arkadaşlar? 600 ile çarpacağız. Çarpı 600. Devirimiz 600 ya, o yüzden. 600 ile çarptık arkadaşlar. Bakın kaç çıktı? 30 çıktı değil mi?
30.
Evet. F'imize 30 vereceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun ardından ne yapmamız lazım? Hemen diğer deliklerin koordinatlarını yazacağız. Diğer deliklerin koordinatlarına baktığımız zaman, şimdi ikinci deliğin koordinatını söyle bakalım. Söyleyebilecek misin? Mesela buradan x'ten 30, eksi 30'du. Y'den de 35'ti değil mi? Şu deliğin koordinatı kaç olabilir? Bu sefer bakın x'ten artı 30'dur değil mi? Y'den de yine artı 35'tir.
35 olur.
Ha, ama y'den hiç değişmeyeceği için bakın sadece x'ten oynatabiliriz. X'ten oynatsak yeterli yani. Ha, yazsanız da olur, yazmasanız da olur yani. Buraya mesela x'ten 30 yazmamız gerekiyor. Çünkü sadece x'ten yer değiştirecek. X'ten 30 dedik. Yanına mesela y'den de 35 yazabilirsiniz. Ama zaten y'den 35 de olduğu için takım yazmanıza gerek yok. Buraya da noktalı virgülümüzü koyalım. Normalde program yazarken, tezgahta yazarken noktalı virgül koymanıza gerek var ama burada yazarken noktalı virgül koymanıza gerek yok. Çünkü bunu siz tezgaha attığınızda makine bunun noktalı virgüllerini otomatikman atıyor. Haberiniz olsun.
Buraya kadar anladık mı?
Anladım hocam.
Tamam. Şimdi şu alttaki üçüncü deliğin koordinatını yazalım. Pekala, buradan yine x'ten 30'da bakın. Y'den bu sefer kımıldayacak. Yani y'den bakın şuradan y0 olduğuna göre değil mi? Şuradan aşağı doğru gidecek. Aşağı doğru y'den eksi 35'e gidecek. Doğru mu? Anladın burayı?
Yok hocam. Tekrardan alabilir miyiz hocam?
Bak şimdi şu dikdörtgeni görebiliyor musun? Buradaki.
Evet.
Şöyle biraz daha çevireyim ben bunu. Heh. Şöyle çevirelim. Tamam. Şimdi dikdörtgeni görebiliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Biraz daha çevireyim şöyle. Heh, böyle. Şimdi baktığın zaman şu deliğin koordinatını, şu deliğin koordinatını, şu deliğin koordinatını ve bu deliğin koordinatlarını bulmamız lazım değil mi? Şimdi burası bizim x0, y0'ımız, tamam mı?
Evet.
Y0, y ekseni bizim yukarı doğru şu eksen. X ekseni ise yatay olan eksen. Tamam mı? Anladım burayı.
Tamamdır hocam.
Tamam. Şimdi şu deliğin koordinatları kaç olabilir? Bak yukarı doğru ne kadar gideceğiz? Şurada yazıyor. 70'in yarısı kadar. 35 değil mi?
35 oluyor, evet.
Evet. Bu taraf artı yön olduğu için y'den artı 35 diyeceğiz. Değil mi? Pekala x'ten kaç gideceğiz? Bak burada 60 yazıyor değil mi? Bu taraf negatif olduğu için değil mi? Sol taraf negatif olduğu için eksi 30 gireceğiz. Yani x'ten eksi 30, y'den artı 35. Anladın değil mi burayı?
Anladım hocam şimdi.
Evet. Bak burada ne yazdık? X'ten eksi 30, y'den 35.
35. Evet.
Evet. Şimdi ikinci deliğin koordinatını söyle bakalım. Bak bu sefer y'den yine 35 ama sadece x'ten hareket ediyoruz. Bak şurası x değil mi?
Evet.
Evet. O zaman 60'ın yarısı yine 30. Ama bu sefer artı 30. Çünkü bu taraf artı olduğu için değil mi? Artı 30.
Evet. Artı 30 oluyor.
Evet bak sadece x 30 yazdık. Neden? Çünkü y'den hiç hareket etmiyor. Değil mi? Yine y 35'te tezgah. Burası bu deliğin koordinatı da ne? Y'den 35'te zaten. Anladın mı?
Anladım hocam.
Evet. Şimdi buranın koordinatını söyle. Şu üçüncü deliğin.
Y'den 35, X'ten 30 değil mi hocam?
Evet ama evet X'ten artı 30, Y'den bu sefer eksi 35.
Eksi.
Evet. Ama X'ten 30 yazmana gerek yok. Çünkü zaten X'ten 30'da duruyor. Bak tezgah değil mi? Şimdi bu sefer dördüncü deliği söyle bana.
Evet.
Dördüncü delik. Koordinatını söyledim mi tamamdır.
Eksi olacak hocam. Eksi 30. Y'den de eksi 30.
Evet. Evet.
Ama y'yi verdiği için sadece eksi 30 yazmamız yeterli oluyor.
X'ten evet. Zaten Y'den eksi 35, sadece X'ten eksi 30 yazmamız yeterli.
Evet.
Ardından deliklerimiz bittiği için arkadaşım ne yazacağız? G80 yazacağız. Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Yani çevrimi kapatmış olduk. Ardından ne yapacağız? Tezgahı referansa gönderebiliriz. Suyu açtıysak suyu kapatabiliriz. Mesela M9'la M5 diyebiliriz. Devri kapatabiliriz. Ardından tezgahı referansa gönderip şöyle G28, G91, tamam mı? G91, Z0 diyeceğiz. Ardından da mesela M1 koyabiliriz. Ya da M5'in altına da M1'i koyabiliriz. Bu şekilde ne oldu? Birinci programı yazmış olduk arkadaşlar. Delik programını. Punta matkabıyla. Buradan programa devam edip işte G83 ile diğer matkapları yazabiliriz. Ama dersimizin süresi dolduğu için bunu başka bir derse bırakalım. Siz şimdi bunun bir ekran görüntüsünü alın. Sınavda çıkacak çünkü bu.
Tamamdır hocam, bir saniye.
Yani sadece ölçüleri değişik olur ama tamam mı? Sadece ölçüleri değişik olur.
Aldım hocam.
Ama aynı programı yazarsınız. Burada bakın hepsi aynı olacak. Sadece buradaki koordinatları farklı yazmanız lazım. Bir de şuradaki devri ve ilerlemeyi doğru hesaplamanız lazım.
Devir.
Tamam mı? Onu bir dahaki ders yine tekrar ederiz.
Tamamdır hocam.
Yine aynı ölçülerle ben bunu kaydedeyim. Aynı ölçülerle devam ederiz. Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Tamam. Hadi görüşmek üzere.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.